Hayat ve YouTube'da birçok soytarı var.
Ne suçumuz var ya? Vallahi abi kendi kendimize bir düzgün bir içerik yapmaya çalıştık. Niye sövdün ki şimdi?
Ve YouTube'da birçok soytarı var yayın yapan. Hayatında daha karın kasını görmemiş.
Yayındayız bir de şu an. Yani bize dediği kesinleşti. <laughs> Yakışmadı. Bir de yayındayız hem de YouTuber'ız. Boku yedik.
YouTube'da birçok soytarı var yayın yapan. Hayatında daha karın kasını görmemiş.
Şehiroğlu ifşa ne lan?
Ve YouTube'da birçok soytarı var yayın yapan. Hayatında daha karın kasını görmemiş, hayalini dahi kurmamış, da antrenman yapmayı bile bilmeyen birçok soytarı var. Lafım Sehiroğlu kanalına değildir. Farklı soytarılar.
Ya ne diyeyim ki abi, ben vallahi bak bir şey demek istemiyorum.
Şehiroğlu'yla ben konuştum oğlum. Normal sizin bizim gibi bir insan. Adam hocayım demiyor ki oğlum zaten. Manyak mısınız?
Gerçekten hak yendi hak yendi şimdi diyeceğim de yani gördünüz.
Merhaba herkese, günün ilk haberinde Fahri Güneş var fakat ilk sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bir haftadır kanal acayip hızlandı, şu anda izlenmeler uçuyor. Destekleriniz için,
He, yüzü mü gözüktü? Nasıl gözüktü oğlum? Ben ona dedim ama bak bu çocuğun sesi çok karakteristik. Dedim bak A101'e BİM'e gidersin. Bir konuşman gerekir. Sesinden seni tanırlar. Öyle bir şey mi olmuş? Ben Şehiroğlu'nun sokakta böyle yanımdan geçerken böyle arkadaşıyla konuşsun Sehiroğlu denen çocuğu. Sesinden ben tanırım. Öyle bir sesi yani.
like'larınız için, aboneleriniz için çok teşekkürler her birinize. Yorumda yazmıştım ama sizlere de tek tek sözlü olarak teşekkür etmek istedim. Sağ olun, var olun. Dün yorumlara baktığım zaman aşağı yukarı 100 kişiden 95'i hatta 96'sı Fahri Güneş'in birinci olması gerektiğini söylüyor. Benim
Abi dün yanından geçiyorduk, sırtım fenaydı. Nerede?
düşünceme göre de evet, Fahri Güneş birinci olmalıydı. Ama buna yapacak bir şey yok. Bundan daha önemli olan bir şey Fahri Güneş'in çok iyi olması ve
Bak bak yazdığı şeye bak. Şehiroğlu seni dava etse haklı adam. Swinger Party'de duymuştum ben bu sesi. Kullanıcı adı yarraktan adam. Bak beni de burada küfür ettiriyor mübarek gün, Allah'ın belası.
Fahri Güneş gerçekten çok iyiydi. Hiçbir kimse Fahri Güneş kötü bir formdaydı demedi. Bu bence birincilikten daha önemli. Zaten Fahri bu şekilde formlarla gelirse ve ayrıyetten bu formun da üzerine koyarsa illaki pro kartı alacaktır. O yüzden ben hakkı yendi mi yenmedi mi filan bununla çok ilgilenmiyorum açıkçası.
Şimdi bu adamla bu adam kaçıncı oldu yanındaki? Bak yanındaki de fena değil ama farenin beli çok daha ince, estetik duruyor bence.
Çünkü Fahri Güneş çok
Omuzları zaten çok daha iyi.
çok iyi bir formdaydı. Ben jüri olsaydım evet Fahri'yi seçerdim. Büyük ihtimalle yorumlarda yazanların %95'i de aynı şekilde Fahri'yi seçerdi. Ama jüriler böyle
Oğlum bu ne? Yanındaki çok kötü lan.
Ey.
Seçmedi. Sıkıntı
Sağdakinden bahsediyorum. Baksana oğlum, şu arada inanılmaz bir fark var. Görüntü olarak.
yok, olsun ki bence birinci olmaktan çok insanların sevgisini kazanmak daha önemli. Şu anda bütün insanlar Fahri'nin tarafında, %95 için konuşuyorum ve bu bence çok çok daha değerli bir şey.
Ne oluyor lan?
Güray Aydın'la devam edecek olursam kendisi de YouTube'a bir video attı. Bu videoda çok güzel şeylere değiniyor. Kendi fikrini anlatıyor. Tane tane çok güzel bir şekilde. Gerçekten sabaha kadar konuşsa dinlerim. Doktor Güray Aydın Talha Kılıç hakkında bir yorum yaptı. Kendisi çok keskin değildi. Natural olarak tuttuğu form daha iyi dedi. Ben de açıkçası buna katılıyorum. Zaten bir hafta iki hafta evvelki videolarıma giderseniz de ya da zaten her gün takip ediyorsunuzdur büyük ihtimalle. Çünkü her gün videolar çok izleniyor. Talha'nın o kadar kuru olmadığını, onun yerine bir tık daha dolu ve büyük gözüktüğünü söylemiştim ama ben bunu onun stratejisi olarak yorumladım. Yani belki o kadar ekstra kurmak istemiyordu çünkü gerçekten Türkiye şampiyonasında çok çok aşırı kuruydu. Hani belki dedim onun bir tık
Henüz yurt dışına gönderim yok ama bir gün olacak.
üstü bir
Zamanı gelecek.
kurulukla bir tık daha size'lı çıkıp dolu çıkmayı hedefliyor olabilir. Yani öbür yarışmacıların yanında ufak kalmamak için böyle bir strateji yapıyor diye düşündüm ben. Ama tabii ki Doktor Güray Aydın oradaydı ve canlı şekilde izlemiş ama Talha'nın kondisyonunu beğenmemiş. Tabii ki yine kendisi de söylüyor, bu şekilde iki olduysa Türkiye'deki kondisyonu getirse birinci olurdu, belki pro kartı alırdı diye. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ayrıyetten Güray Aydın da kendisi 5 senedir yarışmadığını teyit etti. Ben de dün 5 sene demiştim ama çok emin değildim hani kaçırdığım bir şey var mı diye. Hayır, haklıymışım, 5 senedir yarışmıyormuş. 5 sene sonra podyuma geri dönüp de bu kadar iyi form tutması takdire şayan gerçekten. Çünkü aynı kas kütlesiyle değildi. Üzerine çok kas koydu ve tekrardan aynı kuruluğu, aynı sertliği ve belki 2018'deki son yarışından daha kuru ve daha sert bir kondisyonu yakaladı. Ayrıyetten videoda da bir diğer takdir ettiğim şey nasılsa o şekilde devam etmiş Peak Week'te. Ben de bunu her zaman söylüyordum. Hatta RX Muscle Dave Palumbo'nun örneğini vermiştim. Iain Valliere hep kötü formda geliyordu fakat yarışmadan 2-3 hafta evvel çok iyiydi. Patrick Tuor, Dave Palumbo bir tavsiye verdi.
Peak Week'e çoğu kişi kolpa diyor bu arada şey olarak. Gereksiz buluyor yani.
Dedi ki 2-3 hafta evvel ne yapıyorsanız aynı şekilde podyum gününe kadar devam edin ve hiçbir şey değiştirmeyin. Ne su yükleyin, ne su kesin, ne tuz yükleyin, ne tuz kesin, ne yükleme yapın. Hiçbir şey yapmayın. 2-3 hafta evvel iyiysen o formda hiçbir şeyi bozmadan, değiştirmeden aynı şekilde podyum
Aynen Serdar Aktolga style mesela bu. İyiyse devam devam devam. Aynı karbonhidrata da devam olabilir.
gününe kadar gelin. En sonunda biliyorsunuz Iain Valliere bu tavsiyeye uymuştu. Güray Aydın da aynısını söylüyor. Ben de her zaman buna katılıyorum. Eğer yarışmadan bir hafta evvel iyiysen, yarın podyuma çıkacak ya da şu an podyuma çıkacak derecede müthişsen niye suyu kesip tuzu kesip başka şeyler yapıp karbonhidratı arttırıp yüklemede abuk subuk şeyler yiyip olan formu bozuyorsun? Yani dünyadaki en saçma şey. Bunu da Güray Aydın'dan duymam çok iyi oldu çünkü o da bir koç
Abi bu hakkımız yendi muhabbet hakkında ne düşünüyorsun? Ya bu spor işte vücut geliştirmenin en sevmediğim yönü bu. Futbol değil. Güreş değil.
Basket değil, yani takım oyunu değil, bir şey değil. Çok garip bir iş ya bu. Jimnastik değil, cirit atma değil. Net bir ölçütü yok ki. O yüzden ortada bir hak da yok aslında yani. Tamam, bir torpil olayı dünyanın her yerinde mevcut. Onu zaten tahmin edebiliyoruz. Mesela Emin Çapan birkaç ay önce Hindistan'a gitmişti, hatırlayan vardır. O adam da mesela çok fazla yarışa katıldı. Orada şey dedi sadece. Dedi ki finale 6 kişi kaldı. 6 kişinin 6'sı da Hindistanlıydı. Acaba tesadüf mü ya? Tabii ki de değil. Ama adam şunu demedi. Hakkımız yendi demedi. Şey dedi, yanlış bir yarış seçmişim dedi. Bir de o adamı Hindistan'a hayatta götüremezsin. Belki de oranın etnik kültürüne gezmeye tozmaya gitti. Farklı bir ülke, orayı da gezerim ayağına gitti ama anladın mı demek istediğimi? Tabii ki de ufaktan şeyler olabilir. Adamın olur. Jüri babandır, bir şeydir. Türkiye'ye mesela gelsin şu pro yarışlar. Pro kartları kimler alır sizlerce? Sizlerce ne biçim konuşuyorum sizce? Jürilerde de Türk olursa ne bileyim. İnşallah Türkiye'de de görürüz ya. Bizim sporculara dağıtırlar birazcık da. Biraz bu işin şeyinde var. Kirli tarafında var ama işte Talha ikinci olmuş, Fahri Güneş ikinci olmuş. Bunlar da çok ciddi dereceler yani bence. O da onların kalitesini gösteriyor.
Sonuçta. Tabii ki Dave Palumbo'dan da duymuştum. Ben de aynı şekilde düşünüyordum ama farklı koçların da yine aynı tezi desteklemesi beni sevindirdi. Sıradaki haberimizde Gülşah Görgülü var. Kendisi IFBB Pro kartını aldığı zaman ya da araştırdığı
İşte benim favorim bu. Nihat. Nihat Kaya müthiş geliştiriyor kendini.
zaman dünyadaki en genç pro kim şu anda yarışan diye Nihat Kaya'ya ulaşacak ve onu da sorguladığı zaman Türk olduğunu öğrenecek. Bence çok büyük bir başarı bu. Nihat Kaya her geçen gün üzerine koyuyor. Zaten bu yüzden de ben potansiyelinin çok olduğunu düşünüyorum. Çünkü geçen ay ondan önceki aydan daha iyiydi. Bu ay geçen aydan daha iyi. Önümüzdeki ay bu aydan daha iyi olacak. Kendisi bir makine gibi yaşıyor. Yani sanki yarışmaya şu anda 3 hafta var gibi aslında. Aynı şekilde diyetine, beslenmesine, antrenmanına,
Nihat gerçekten çok ciddi başarılar elde edebilir yani.
her şeyini devam ediyor. Aynı yarışma mentalitesinde gidiyor. Zaten bu yüzden de başarıya ulaştı. Yani bu başarı tesadüf değil. Nihat Kaya'nın çok iyi bir genetiği olması tabii ki büyük bir etken ama disiplinin yoksa sen hiçbir şeysin. Yani disiplin olmasaydı, Nihat Kaya bu şekilde devam etmeseydi bu fiziğe hiçbir zaman ulaşamazdı. Açıkçası ön proporsiyonda benim eksik gördüğüm hiçbir yer yok. Sadece sırt belki biraz daha dolu olabilir diyordum ama sırtı da şu anda geliştirmiş gibi duruyor. Yani komple bir fiziğe sahip aslında Nihat Kaya. Sadece genel olarak size alması lazım. Maksimum zaten 96.6 kiloya düşeceği için çok da açıkçası öyle 130 kilolara falan çıkamayacak. Çünkü en sonunda o kiloya geri düşmesi lazım olacak. Büyük ihtimalle zaten 110 kilolara falan çıkar. Yani bir podyum kilosunun 10 kilo üzerine falan çıkar en fazla ya da 15 kilo maksimum. Bu da gayet yeterli bir kilo zaten boyuna göre de. Şu anda size dediğim gibi olimpiyaya çıkmak için bir tık yetersiz ama zaten Nihat Kaya 20 yaşında. Yani
Bak şuradaki form bayağı iyi.
22 yaşında, 23
Korkularım var.
Geçer mi? Sensiz bugün.
Sıradaki videomuz ne olsun?